İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı Tunç Soyer, Büyükşehir Belediyesi'nin alacaklı firmalara konut ya da arsa teklifi iddialarına yanıt verdi. Twitter'dan açıklama yapan Tunç Soyer, İzmir Büyükşehir Belediyesi batıyor deseydik bazılarının çok mutlu olacağını biliyorum. Ama onları geçelim. Gerçek vatanseverlere doğruları anlatalım. İzmir Büyükşehir Belediyesi'nin kredi notu A A A iken Türkiye Cumhuriyeti Hazinesi'nin kredi notu B eksidir. Belediyemizin alacaklı ifadelere konut ya da arsa teklifi iddiaları tamamen gerçek dışıdır ifadelerini kullandı. Öte yandan Soyer, yalan haberleri çıkaranlar hakkında ise yasal işlem başlatılacağını belirtti. Yapılan satışlarla ilgili de bilgiler veren Soyer, buyurun gerçeklere, ihalelerimiz herkese açık ve şeffaf bir şekilde yirmi sekiz seksen altı sayılı kanuna göre yapılmaktadır. Görev yaptığım dört sene boyunca dokuz yüz altmış dokuz milyon liralık gayrimenkul satışı, bir milyar elli milyon liralık kamulaştırma yaparak sattığımızdan daha fazlasını aldık. Sadece Türkiye Cumhuriyeti Hazinesi ise son dört senede İzmir'de bir nokta yedi milyar liralık satış yapmıştır, dedi.